Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün meybuz yaptım. Vişneden. Yapılışını 20 beğeni de atacağım. Şu an buzluktalar. Şöyle göstereyim, açayım. Gördüğünüz gibi. Bakalım donmuşlar mı? Donmuşlar. Arkadan bir tane alacağım. Gördünüz mü? Biraz suyu kalmış ama şimdilik ben bakacağım. Hayır. Biraz daha donmaları gerekiyor. Ama olacaklar. Böyle şeyde taktım ki bu hep aynı şeylikte. Bu hiç donmamış gibi bir şey olmuş. Böyle koydum. Ben size bunu tarifini dediğim gibi 20 beğeni de vereceğim. O yüzden beni hemen şöyle bir tuştan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarın pazar günü vlog çekeceğim. Pazar günü ne yaptım falan diye. Ravza da şey yapacak işte falan. Ravza'nın çekemeyecek. Ravza'nın YouTube kanalı yok zaten. Ama Ravza ile falan gezeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Onu size pazar gününü vloglayacağım. Sonra babaannemgile gideceğiz sanırım. Onu da vloglayacağım. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Böyle ben bir saat falan oldu. Ödevimi falan bitirdim. Sanırım olmuşlar. İyice de çöktüm ama şöyle göstereyim. Olmuş arkadaşlar. Ama biraz kırılıyor. Ben olmuş ama ben daha emin olmak için böyle bir saat daha bekletmek istiyorum. Çünkü böyle yaparken kırılma falan olsun istemiyorum. Hepsine bakayım şöyle. Olmuş hepsi ama ben biraz daha bekletmek istiyorum hepsini. Daha iyi olsun diye. Hem de böyle çekirdek çitlerken hemen yalayayım falan ısırayım diye arkadaşlar. O yüzden böyle yarım saat, bir saat falan annem bulaşıkları yıkana falan biraz daha beklesin. Öyle deneriz. Bakıyorum. Arkadaşlar son şöyle ablamınkini çıkardık.
Nisa ıslak mendil getir.
Elecek. İlk şey yaptığımda şey oldu arkadaşlar.
Böyle yiyoruz. Emine ablam yiyor şu an. Nasıl tadı? Ekşi. Eşki ama. <gasps> Çekirdeğe ne yapmışız? Şimdi ben de açacağım bir tane.
Sen de tabak al altına.
Onunla koyarım işte.
Tabak al.
Bir tane döndüreyim ben. Arkadaşlar şimdi ben şunu açacağım. Bu biri Ahmet'in veya Ahmet'inkini açayım.
Nisa altına tabak al bak. Benimki nasıl aktı? Seninki de akar.
Bağırma. Bağırma. Su fışkırıyor.
Anne gel.
Ahmet böyle yesin. Ahmet al böyle ye.
Ama çıkarma su akıyor böyle ya. Isıra ısıra. Tamam git lan. Annem gel.
Anneminkini çıkartayım. Sen soydun hemen. Benimkini soyma.
Ben de soyuyorum.
Hayır soyma.
Anne ben şurasının yanında kaldım.
Ah tabak.
Bak, bize getir Ahmet öyle yiyor. Getir bize.
Geldi bana doğru.
Hayır anne bize getir. Bizimki damlayacak.
Hayır koyuyorum ben. Hayır. Ben koyacağım.
Bir tane daha da getir o zaman.
Ben koyacağım.
Oo anneminki damlamadı bakın. Durmaya.
Bunlar niye damlıyor?
Çok güzel. Buzlu sıra benim en son benimkine bırak.
Oo.
Şey gibi olmuş.
Ne? Meybuz.
Hayır hayır meyvuz değil. Şu tiki var ya tikiler. Onun gibi olmuş.
He, tiki almış. Anneminki benimki akmadı.
Döküldü Ahmet'i hep.
Anneminki benimki akmadı.
Ya benim.
Anne bize koy. Böyle damlarsa diye.
Ya benimki hep döküldü.
Tabakta ye dökme oralara.
Tabakta ye. Evet arkadaşlar şimdi tadım yapacağım.
Tam ortaya bakmamış ki.
Hı?
Ay sütlacımı verir misin?
Aa, anne şöyle ortada durmadı ki ne yapabilirim?
Ay sütlacımı verir misin?
Neden? Altındaki
Sen niye getirmedin kendine sütlaç?
Anne şey vardı ya.
Ayşe gel Ayşe.
Tiki vardı ya. Tiki. Tiki dondurma vardı ya.
Hı.
Onun aynısı. Artık 6 lira vermeyiz ona. 3 liraydı sanırım o.
Anne.
Hı.
Çok güzel ama.
Tadı çok iyi olmuş.
Dördüncü hafta yapalım.
Şu suyu içip geriye git la, dökülücü telefona la.
Hayır git oğlum sen.
Bak işte.
Pardon.
Bizim Max dondurma.
<laughs>
Ben nasıl yiyorum ya?
Bizim ilkbaharın ortasında dondurma yememiz.
Hadi oynuyor. Ah.
Emre ablam nasıl çekiyor?
Ya hiç bunun tadı yok ki.
Çekerseniz oluyor.
Era burada.
Çeksene altındaki suyu hop diye la. Sen ağzına iyi bak.
Aslında buzla beraber yemeniz lazım.
Era.
Şurada diş yok. Değil mi?
Şey ben bakkala gideceğim ya anne pirit almaya. Oraya bir de vişne suyu alayım. Bir de onu dondurayım bakayım. O nasıl olacak? Böyle olacak mı?
Bakma.
Sen de alayım mı?
Hı?
Vişne suyu. Var ya meyve suyu olan. Onu dondurayım, o nasıl olacak? Onu bir de deneyelim.
Ben bunun içine atsam olur. Anne. Bunun içine atsam olur.
Benim odasında delik oluştu. Ama güzelmiş. Emine ablam nasıl çekiyor ya?
İşte gelmeden ye ki buz yiyorsunuz diye diyor ha.
Şöyle çıkartacağım. Hı?
Buz yiyorsunuz diye diyor. Gelmeden yiyelim.
Hastalanırsanız hastaneye götürmem de etmem de.
Araba yok diye. Ne dokun.
Evet arkadaşlar. Çok güzelmiş. Tarifi için 20 beğeni istiyorum. Bay bay.